Bülent kerevizi portakallı sever. Ben de o yüzden size de portakallı pişirdim.
Eline sağlık. Sen gidince ne yapacağız bilmem. Gene iş başa düşecek.
Zeynep yapar sana güzel güzel yemekler.
Nerede? O da çalışıyor zaten.
Sana kalsa işe de gitmeyeyim zaten. Evde oturayım, sürekli yemek yapayım. Ya da dükkana geleyim. Kapıdan dışarı çıkmayayım. Senin istediğinle konuşayım, istemediğinle konuşmayayım.
Ne oluyor Zeynep?
Sen etrafımdakilere istediğin gibi hakaret et baba. Haksız olduğunu anlasan bile özür dileme.
Ne oldunuz şimdi ben pek anlamadım da.
Kuzey benimle karşılaşmamak için yolunu değiştiriyor biliyor musun? Sen sırf tekrar aynı şeyi yapma diye yüzüme bile bakmıyor.
Yeter. Bitmedi mi daha bu Kuzey mevzu?
Bitmedi. Hiç başlamadı ki çünkü. Ama sen çocuğa haysiyetsiz dedin, şerefsiz dedin. Ama o şu kadarını bile hak etmedi.
Yeter Zeynep.
Bağırarak haklı çıkamazsın baba. Hakaret ederek etrafındakileri uzaklaştırırsın. O da Kuzey gibi gururlu adamları. Sen beni hiç dinlemedin ki. Hiç güvenmedin bana. Ben de tuttum tuttum bugün patladım artık. Ben de sana kırgınım baba. Şimdiden söyleyeyim. Kuzey yakında serbest bir adam olacak. O zaman istediğim kadar yakınında olacağım onun. Senin rızan olsa da olmasa da.
Vah vah vah. Bu kız çok aşık Hüseyin. Sen ne yaptın bu çocuklara?
Aha. Dur dur, avukat arıyor. Boşanma için gün alındı herhalde.
Hadi inşallah.
Efendim hocam.
Bizi Kuzey'le biraz yalnız bırakır mısın?
Nasıl?
Öyle işte. Kuzey'le konuşmam lazım, çok önemli. Lütfen Cemre.
Evet tamam hocam. Eyvallah. Ali nerede?
Tuvalette.
Ha gel gel. Gel. Oğlum gözümüz aydın. <laughs> 7 Mart'ta boşanıyorum.
Vay kardeşim süper.
Eyvallah.
Hayırlı olsun. Bir şey içer misin Zeynep?
Çay varsa içerim.
Yok ama demlerim 2 dakikada. Sen Kuzey?
Ha?
Bir şey içer misin?
Olur.
Ali çaydanlık nerede?
Yatağımda. Nerede olacak mutfakta?
Bir gösterir misin o zaman?
Ha. Sen bıraksaydın ben yapardım ya.
Yok gerek yok, ben yapıyorum işte.
Dün babamla sıkı kavga ettik.
Hayırdır? Benim yüzümden mi?
Sana haksızlık yaptığı için.
Bak yapma böyle şeyler. Duydun mu? Benim yüzümden kimseyle aranı bozma.
Neden?
Yani çünkü
Böyle olmamıza dayanamıyorum.
Zeynep olması gerektiği gibi her şey.
Hayır değil. Bana karşı çok uzaksın. Aramızda bir şey yaşanmayacaksa bile bana karşı uzak durmanı istemiyorum. Sizi kıskanıyorum.
Ne? Kimi?
Cemre'yi, Ali'yi.
Bence Zeynep boşuna uğraşıyor Kuzey'le konuşmak için.
Niye?
Ne bileyim. Bana öyle geliyor.
Engeller kalkıyor artık. Birbirlerine de aşıklar.
Kim aşık? Kuzey mi?
Bana öyle geliyor.
Ortada aşk maşk yok bence.
Ben bugün buraya sadece seni görmek için geldim. Yakında boşanıyorsun da.
İnşallah.
Aramızdaki tek engel bu değil mi zaten?
Sakar Cemre, Sakar Cemre.
Pardon, pardon. Demlik kaydı elimden.
Yani bak.
Ya vallahi ne diyeceğimi ne bilemiyorum yani sana. Ama sen en başından beri çok nettin. Çok açıktın.
Ama sen değilsin.
Ya önce şu bulutlar bir ortadan kalksın. Sonra önümüzü görelim.
Boşanayım ondan sonra mı diyorsun?
Yok zaten ben boşandım gitti yani. O iş kafamda da bitti yani. Onda bir sıkıntı yok. O mesele bitti yani. Ondan dolayı onunla bir alakası yok da. Ya bak benim canım sıkkın bu aralar biraz. Yani bir takım durumlar var. Öyle karışık yani.
Ben anlamıyorum gerçekten.
Ya benim şimdi de gitmem lazım. Evde bazı durumlar var. Çok karışık. Gerçekten. Çocuklar.
Nereye oğlum?
Eve gideceğim. Güney'le bir meselemiz var da. Geç olmadan onu halledeyim. İyi peki. Hadi eyvallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi eyvallah. Görüşürüz kardeşim.
Sen çok şey yapma. Canı sıkkın bu aralar. Üstüne alınma yani.